Gibi kokuyor. İnsan pisliği bile var şu an gördüm mesela. Bu nasıl bir vicdansızlık, nasıl ahlaksızlıktır ya. Ayıptır, günahtır ya. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Hafız Çelebi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, bir sıkıntınız, bir derdiniz yoktur. Eğer bir sıkıntınız varsa Rabbim bunu tez zamanda çözmeyi siz kardeşlerime inşallah nasip eylesin. Evet arkadaşlar, bugün e, dün daha doğrusu Şırnak'tan geldik. Şırnak Cizre'yi gezdik. Ondan sonra çıktık otostoplarla bir şekilde e, Hakkari'ye gelmeyi başardık Allah'ın izniyle. Dün akşam e, Hakkari'de kaldım. E, bugün de Allah nasip ederse Hakkari'yi gezeceğiz arkadaşlar. Merkez. Hakkari merkez buralar. Hemen zaten heykel var. Heykelin sağ solu hep merkez oluyor. Ortam da bu şekilde böyle. Aynen böyle devam.
Kamerayı kapatabilir misin biraz?
Neden?
Bir şey yapıyorsun.
Bir polis çevirmesine denk geldik. Şimdi adamlar da işini yapıyorlar yani bakıldığı zaman. <laughs> Güzel bir sorguya çektiler beni. Kanala falan baktılar. Hesaplara baktılar. Şöyle güzel bir sorgudan geçtim yani. Allah var. Zeynel Bey medresesine gidiyoruz. Medrese güzel dediler. Gidip medreseyi çekeceğiz. Bakalım medresede bizi neler bekliyor. Arkadaşlar bu arada e, hemen şu önümdeki dağ manzarasına bakar mısınız ya? Şu şuraya koskocaman dağlar var. Her tarafta büyük dağlar var arkadaşlar. Burada hemen Hakkari merkezden aşağı iniyorsun. Şöyle aşağı inip güzel güzel. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Zeynel Bey Medresesi hangi tarafta?
Efendim?
Zeynel Bey Medresesi.
Zeynep Ben Medresesi.
Evet.
E vallahi hoca hani yeni duydum o yüzden.
Tamam eyvallah. Bir medrese, eski bir medrese de.
Abi de ha, eski medrese.
Ha, eski medrese.
Aşağıda.
Aşağıda mı?
Eski dese aşağıda. Ha Zeynep Bey Mir Kalesi Mir Kalesi'dir.
Ha. O taraf. Sa evet.
Bu, bu Zeynel Bey var ya. E, Zeynel Bey bu kalenin miriydi.
Ha öyle mi?
Evet.
Şeyi, e, amiri.
Amiridir. Eski iki yüz dört sene evvel. Şimdi meclis var ya meclis.
Ha tamam. Evet.
Burada araba binersin. Bağları biner, o seni gösterir de.
Çok uzak göstermiyor ama buradan gidilir yürü yürüyerek herhalde.
Giderse giderse gençsin.
Ha tamam.
Yani biliyorsun. Yani on beş dakika oraya varırsın. on dakika on beş dakika.
Ha buradan aşağıdan mı gideceğim?
Bak sana bir şey diyeyim kardeş. Sen burada gideceksin.
Evet.
Ya orada bir cami vardı.
Evet.
Cami, caminin hemen yola düz gidersin.
Sağa döneceğim.
Ha, sola gideceksin.
Ha sola.
Ama yine de camiyi gördün mü sola yöneceksin. Yine aynı sola devam edeceksin.
Tamam.
Biraz aşağı gidersin.
Sağa döneceğiz.
Ha tamam, anladım.
Camin, camin aşağıda var ya.
Evet.
Camin biraz aşağıda. Sola döneceğiz.
Oradan öyle giderim.
Yani sağa döneceğiz. Orada devam edeceğiz, meclis burada.
Tamam.
Kime söylerse sana söyler.
Tamam, eyvallah, teşekkür ederim abi.
Ha güle güle. Güle güle.
Allah razı olsun. Yani samimiyeti görebildiniz mi? Adam ne kadar iyiydi, Allah razı olsun. Ee, vallahi bakacağız. Bu aşağıdan medreseden yirmi yirmi beş dakika. Zaten Hakkari arkadaşlar, Batman, Mardin, Siirt'e göre çok çok havası iyi yani. Gerçekten havası iyi. Evet arkadaşlar, türbeye doğru gidiyoruz. Şu manzarayı sizlere göstermek istedim. Havası o kadar güzel, serin ki anlatamam. Vallahi fıstık gibi havası var. Şöyle çekelim. Tam baktım bir tepe var, hemen çıktım. Şöyle yukarı doğru biraz daha çıkacağım. Evet. Manzaranın mükemmelliği ve kuş sesleri. <laughs> Arkadaşlar Allah izin verirse buradan e, medreseye gideceğiz. Daha biraz daha yolumuz var. Dedim biraz bu manzarayı da sizlere göstereyim. Birkaç tane de fotoğraf çekeyim. Oradan öylesi Allah kerim. <laughs> Yani tam olgunlaşmamış. Aslında büyükler de var olgunlaşan. Bakayım. Ha, şu olgunlaşmış. Bakın. <laughs> Hmm. Yemin ediyorum on numara bir tadı var. Allah, düşürdüm. Arkadaşlar protein açısından çok önemli. Suyumuz da var. Akmıyor. Maalesef arkadaşlar. Hüsran. Akmıyor. Size şöyle buradan manzarayı göstereyim arkadaşlar. Medreseye giderken iki manzara. Muhteşem. Muhteşem ötesi. Ve kuş sesleri.
<laughs> Arkadaşlar Allah izin verirse buradan e, medreseye gideceğiz. Daha biraz daha yolumuz var. Dedim biraz bu manzarayı da sizlere göstereyim. Birkaç tane de fotoğraf çekeyim. Oradan öylesi Allah kerim. <laughs> Şu an köye geldik. Köyün içinden ilerlemeye devam. Şu kuş seslerini duyabiliyor musunuz? Arkadaşlar ben böyle aşağı iniyorum ama yukarı çıkması çok zor olacak. Aşağı inmesi kolay. Yukarı çıkması bayağı zor. iki üç kilometredir yürüyorum. Bakalım. iki üç kilometredir yürüyorum. Ee, vallahi yukarı çıkması bayağı bir zor olacak. Çünkü öyle bir iniş ki size göstereyim arkadaşlar. Bakar mısınız? Resmen bayırdan aşağı iniyorum. Yani şöyle dağ manzaralı bir yürüyüş. Şükür ki medresenin önüne geldik. Burası Zeynel Bey Medresesi. Ama herhalde giriş var mı? Kapalı mı değil mi? Hiçbir fikrim yok. Şimdi birazdan bakacağız. Of. <laughs> Arkadaşlar geldik medreseye ama şöyle bir aksilik var. Tahmin etmiştim böyle bir şey olacağını da. Medresenin kapısı yok ya arkadaşlar. Şu arkamda gördüğünüz medresenin kapısı yok. Etrafını döndüm. Şu arka tarafa bakmadım. Orası da yeşillik yani. Nasıl gireceğim ki oraya? Medresenin kapısı yok. <laughs> Yani yemin ediyorum üç dört kilometredir yürüyorum. Bak yokuş aşağı indim indim indim. Hani şu an terler içindeyim. Görüyorsunuz arkadaşlar bakın. Şu an terler içindeyim. Yanıyorum. Hava yanıyor. Ee, işin kötü tarafı geldik. Medreseye hiç gezemedik yani. Yani bir bilgi levhası yok, bir şey yok. Anladınız mı? Yani buraya gelen giden de yok. İşin kötü tarafı da o. Arkadaşlar şöyle Zeynel Bey medresesinin denmesinin sebebi e, eskiden buranın hükümdarı, hani buranın valisi gibi düşün. Adı Zeynel'miş. Burayı da Zeynel Bey medresesi inşa etmiş burada. O şekilde. Yani bu da Google'den bulduğum en ufak bilgi yani diyebilirim. Valla bundan sonra Yüksekova'ya gideceğiz. Otostopla gideceğiz. Şimdi ben o indiğim tepeyi, o indiğim yokuşları var ya. Şimdi orayı tıpış tıpış bir daha geri çıkacağım arkadaşlar. Ben bittim. <laughs> Açıkçası susuzum. Şurada bir su sesi geliyor. Şurada aşağı gidip bakayım. Şelale falan varsa en azından şelale göstereyim size. Bakın medrese bu arkadaşlar. Her tarafı kapalı. Hiçbir bilgi levhası yok. Hani mesela normalde git tarihi yerlere gittiğinizde bilgi levhası olur, bir güvenlik olur, bir şey olur. Ama burada hiçbiri yok.
Bu arada arkadaşlar yılan, e, çok yılan varmış buralarda. O yüzden dikkatli ol dediler. Adımını sağlam bas. Dikkatli ol dediler. Ben de adımlarımı ona göre basıyorum. Yılan ısırığıyla hiç uğraşamam. Bu saatten sonra. Yani buralarda kazmışlar. Bilmiyorum ya, garip. Zaten bir tarihi yerim var. Orayı da bir yapsana güzelce. Arkadaşlar bu da şey, ırmak akıyor buradan. Ben dedim bu sesler nereden geliyor? Buradan geliyormuş. Şöyle. Etraf böyle bu şekilde. Biraz daha şöyle derenin yamacına doğru gideyim. İlk dereye bakmak istiyorum. Aa, sağlam bir su akıyor arkadaşlar. Bakın. Bayağı da bir sağlam akıyor. Etrafın manzarası şu şekilde. Ya, ya tamam, iş iyi kötü. İyi kötü geldik buraya kadar da. Şimdi buradan öyle nasıl çıkacağız o yukarıya? O yukarıya çıkmamak için tahminimce buralarda bir yerlerde ana yolu da olabilir. Şimdi soracağız. Bir ana yol varsa oradan devam edeceğiz. Yoksa biz bittik. Vallahi bittik. O yukarıya, o yokuşu yukarı çıkarsam var ya ben biterim. İki gün kendime gelemem herhalde. Bakın arkadaşlar medresenin arka tarafı. Kapalı. Bir kapısı yok ya, şaka gibi. Yani şu an bu medresenin bir kapısı yok. Şaşkınlık içerisindeyim. Ha varmış. Ha arkadaşlar kapısı da bu. Kapatmışlar. Saç, saclarla kapatmışlar kapıyı. Giriş yok. Yasak. Görüyorsunuz. Uf. Neyse biz devam edelim. Ya da giriş e, arkadaşlar açık herhalde. Kapı hafiften açık. Girmeye çalışalım. Belki gireriz. Şöyle. Şöyle bir arkadaşlar. Medrese şu şekilde.
Ya buraları biraz önem gösterseniz ne olurdu sanki. Medrese bu şekilde bize kalan bir şekilde. Allah bilir bu medresede ne kadar alim, ne kadar bilgili insan yetişmiştir. Affedersiniz yani insan pisliği bile burada var. Hakkari Belediyesi'ne buradan seslenmek istiyorum. Medreseyi gezdim, insan pisliği bile burada var. Allah aşkına buraya bir sahip çıkın. Güzel bir şekilde burayı yapın. Yani şu an içerisi insan pisliği kokuyor. İnsan pisliği bile var. Şu an gördüm mesela. Ayıptır. Bu medrese, medrese diyorsunuz ya, insan içeri pislik yapar mı ya? Bu nasıl bir terbiyesizlik? Bu nasıl bir vicdansızlık? Bu nasıl ahlaksızlıktır ya? Ayıptır, günahtır ya. Vallahi ayıptır, günahtır ya. Evet arkadaşlar. Yani çok sinirlendim. Kusura bakmayın. Resmen içeri pislemişler. Bir de medrese yani burası. Ayıp. Büyük bir utanç. Belediye zaten hiç Allah rızası için sahip çıkmamış. Olduğu gibi kalmış. Bu videoyu böylelikle paylaşacağım. İnşallah fazla kişi izler de o şekilde arkadaşlar siz de izleyin. Tepkinizi de yorumlara belirtin. Video izlensin. Gelsin burayı tadilata soksunlar. Yazık günahtır ya. Tarihimize bu kadar ihanet içerisinde olmayalım ya. Ayıptır. Neyse arkadaşlar. Moralimizi fazla bozmadan devam edeceğiz. Ana yola falan çıkmaya çalışacağız. Bakalım çıkabilirsek eğer ana yola çıkacağız. Bu taraf zaten ana yola gidiyor herhalde. Şöyle haritadan da bakalım. Ona göre gidelim. Ya arkadaşlar böyle bir şey yok. Bir medreseyi görebilmek için kaç kilometrede yol yürüyorum. O da gittik medrese istediğimiz gibi çıkmadı. Şöyle size arka manzarayı göstermek istiyorum. <coughs> Elhamdülillah yerhamukallah dine ve ehdikumullah. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Her şey ortada. Mükemmel bir manzara. Harikulade. Evet arkadaşlar bindik. Allah nasip ederse e, buradan Yüksekova'ya gideceğiz. Yüksekova'dan artık otobüse mi bineriz, ne yaparız? Bakalım bir yemek yeri Yüksekova'da. Yüksekova'yı biraz gezeriz. Ondan sonra devam ederiz.
Şükür ki geldik. Ee, şu an Yüksekova'dayız. Şöyle bir sıkıntımız oldu. Yani Cehennem Vadisi'ne, ondan sonra birçok güzel yere gidemedik maalesef. Oralara araç dahi gitmiyor. Turlar eşliğinde gidiliyor. Bizim de aracımız olmadığı için gidemedik. Kusura bakmayın. Hakkariler, burada Hakkarilerden özür diliyorum burada. Yani tam bir yer gezemedik arkadaşlar. Şimdi birazdan keledoş yemeğe gideceğiz. Bakalım keledoş yemeği e, meşhurmuş. İnşallah onu buluruz, onu yeriz. Sonra da bakalım ne olacak. Evet, Yüksekova'da yemek yenilecek yer arıyoruz. İş merkezine girdik. Yöresel yemek yapan bir yer varmış. Ama bugün pazar olduğu için kapalı da olabilirmiş. Şimdi biz birazdan restoranta doğru ilerleyeceğiz bakalım. Kapalı mı açık mı? Arkadaşlar yazın gerçekten gezilmiyor ya. Yani kesinlikle gezecekseniz kışın. Kışın geleceksin. Doya doya serinlikte gezeceksin. Allah'tan burası biraz serin yani normal diğer göllere göre. Diğer göller felaket sıcak. Evet, Zagros Kentel geldik. Zagros, evet burası. Evet, kapalı. Yok. Su kuru temizleme. Bakacağız, buralarda bir yerlerde olması lazım. Evet, sorduk. <laughs> Az önce kapatmışlar. Bugün pazar olduğu için arkadaşlar yani e, kapatıyorlar herhalde. Şimdi başka bir yer var, oraya da bakacağız. Bakalım. Ya en azından neyi meşhursa onu yemek istiyorum hani. E, hem tadına bakmalı hem yöresel tat başkadır ya. Oranın yemeğini yiyeceksin ki orayı anlayasın yani. Bugün pazar olduğu için bütün yöresel yemek yapan yerlerin çoğusu kapalı. Birkaç yere daha gideceğim. İnşallah orası kapalı değildir. Yani her gittiğim yerde şu yemek sıkıntısını gerçekten çekiyorum. Hani neresi meş- neyi meşhursa onu tam yiyemiyoruz. Aslında gidip Keledoş'u bulamam herhalde bugün. Değil mi? Bugün pazar bir de. Peki neyi meşhur abi, başka ne yiyebilirim?
Izgara çeşitimiz var, bir de lahmacun pidemiz var başkanım.
Hmm. Ya ben köfte porsiyon alayım o zaman. Tamam abi. Şurada oturuyorum.
Hoş bulduk abi. Söyledim. Evet arkadaşlar, geldik. Kamera abi. <laughs> Arkadaşlar geldik. Maalesef ee, kelledoş yok. Bulamadık kelledoşu. Çok çabaladık. Çok kan ter döktük ama bulamadık. Bugün pazar olduğu için yöresel yemek yapan yerler kapalı. Biz de ee, maalesef geldik, köfte yiyeceğim arkadaşlar. Yani köftesini deneyeceğim çünkü bizim doğu tarafından böyle köfte falan yediğin zaman iyi olur yani, etleri falan güzeldir. Onu deneyeceğiz birazdan. Öyle açık ayran da var mıydı? Ee, ondan sonra bakalım. Yedikten sonra ne olacak arkadaşlar? Şöyle arkamı döneyim, size manzarayı göstermek istiyorum. Şöyle arka kameradan. Abiler şurada yemek yapıyorlar. Şöyle güzel bir restoran diyebiliriz. Yemeğimizi yiyelim. Sonra bakalım ne olacak. Ben de merak ediyorum ne olacağını. Evet arkadaşlar, köftemiz geldi. Şimdi şöyle köftemizin tadına bakacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ya bildiğimiz klasik köfte. Hiçbir ayrıcalığı yok. Ben bunu yedikten sonra geziye devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hakkari yolculuğumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi aslında e, beğenmeme olanağınız da yüksek çünkü Hakkari'de önemli olan noktalara gidemedim. Daha doğrusu imkanım olmadı yani arkadaşlar, o arabam olması lazımdı. Altında bir vasıtan olması gerekiyordu ki gideyim, yoksa diğer türlü gidilmiyor. Yani ben de biraz üzüldüm. Gerçi Hakkari'nin o güzel yerlerini çekemedim, göremedim. Nasip e, böyleymiş ama e, size söz veriyorum, bir ara Hakkari'ye tekrar gelip motosikletle geleceğim. O giremediğim yerlere gireceğim. Orada çok güzel videolar çıkaracağım sizlere. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar videoyu beğenmeyebilirsiniz. Kanalıma da abone olmayabilirsiniz. Ben gerçekten Hakkari videosunu ben bile beğenmedim. Hakkınızı helal edin. Ee, sizleri seviyorum. Şimdi Allah izin verirse buradan Kars'a doğru otostop çekeceğiz. Kars bayağı bir uzak olduğu için e, altı yedi saatlik bir mesafe arkadaşlar. Bakalım e, Kars maceramız nasıl olacak. Kars da burada benim memleketim. Kars'tan da e, Elazığ'a, Erzincan'a falan geçmeyi düşünüyorum. O yüzden izlemede kalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Güle güle. Sağlıcakla kalın inşallah.